İYİ Parti grubu adına Muğla Milletvekili Metin Ergun. Buyurun Sayın Ergun.
Efendim, C H P grubunun orman yangınları ile ilgili vermiş olduğu araştırma önergesi üzerinde söz almış bulunuyorum. Bu vesile ile hepinizi saygılarımla selamlıyorum. Konuşmama başlamadan evvel Silopi'de P K K tarafından şehit edilen işçilerimizi rahmetle anıyor, kederli ailelerine başsağlığı diliyorum. Sayın milletvekilleri, bildiğiniz gibi Ege bölgesi ülkemizin orman varlığı ve tabiat güzellikleri bakımından en zengin yörelerinden birisidir. Fakat paha biçilmez doğal güzelliklere sahip olan bu bölgemiz her yıl çok sayıda orman yangını ile gündeme gelmektedir. Son günlerde yine bu bölgemizde orman yangınları ile ilgili maalesef üzücü haberler alıyoruz. İlim adamlarına göre Türkiye'deki orman yangınlarının en az yüzde sekseni insan kaynaklıdır. Bu yangınların önemli bir kısmının ise orman arazilerinin orman vasfını kaybedip ranta açılması için kasten çıkarılan yangınlar olduğu herkesin bildiği bir sırdır. Yani ormanların büyük bir kısmı rant yaratmak için yapılan ve telafisi mümkün olmayan çevre katliamları neticesinde yok olmaktadır. Söz konusu orman katliamlarından maalesef en büyük payı ise seçim bölgem olan Muğla almaktadır. Türkiye'nin cenneti niteliğindeki Muğla ilimizde bu sene olduğu gibi istisnasız her sene orman yangını çıkmaktadır. Ama şunun bilinmesini isterim ki son yıllarda Muğla'da karşılaştığımız yangınların büyük kısmı doğal yangınlar değildir. Bilakis kasten çıkarılan yangınlardır. Son yıllarda Muğla'da çıkan yangınların çok büyük bir bölümü akıllı yangınlardır. Bununla ne demek istiyorum? Bir ormanın ne kadar yanması gerekiyor ise o kadar yakan yangınlardır. Şimdi size bu konuda bizzat şahit olduğum ibret verici bir olaydan bahsetmek istiyorum. iki bin yedi senesinde Pina Yarımadası'nda çıkan yangını bizzat gördüm ve yetkililere, yetkilileri bilgilendirdim. O dönem Başbakanlıktan Orman Bölge Müdürlüğü'ne kadar bütün yetkililer burası ağaçlandırılacak çünkü burada koruma altında olan Halep çamları var demişleriydi.
O yangında ne kadar yanması gerekiyor ise o kadar yanmış idi. Yanması gereken miktar dört otelin sığacağı alan kadardı ve o kadar yanmış idi. Zira otellerin sığacağı alan kadar yer yandıktan sonra yangın söndürülmüş idi ve sonraki yıllarda içinde, e, içinde söz konusu oteller bu şekilde ortaya çıkmış idi. Bu asli yanmadan önceki hali o bölgenin
Toparlayın.
ve şu andaki hali. Bu kadar alan yandı ve bu kadar alana oteller sığdı. Söylerim. Özellikle bu sene yaşanan bir sıkıntı daha var. Ee, yani basında yer alan iddialara göre Tarım ve Orman Bakanlığı ile Türk Hava Kurumu arasında yaşanmış olan bir ihtilaftan, yangın söndürme uçakları ve helikopterlerle ilgili bir ihtilaftan söz edilmektedir. İnşallah basında yer alan şeyler doğru değildir. E, çünkü ormanlarımızı korumak hepimiz için milli bir vazifedir diye düşünüyor. Önergeye, önergeye destek olduğumuzu belirtiyor, kabul ettiğimizi belirtiyor. Hepinize saygılarımı sunuyorum.